Cezasını çekti. Çıktı. Şimdi bu pandemiden sonra, pandemi olaylarında Murat kalktı bunların köydeki evlerine, yanlarına gitti. Murat gittiği köy evinde o Sedat'ın oturduğu köy evi sadece Sedat'ın değildir. Bunların aile binasıdır burası. Sadece Sedat'a ait bir yer değildir burası. Sedat kadar Murat'ın da hakkı olan bir topraktır orası. Duyuyor musunuz beni?
Evet evet dinliyoruz. Sessizce dinliyoruz.
Hepsi dinlesin. Orası sadece Sedat'a ait bir mevki değildir, bir toprak değildir. Orası Murat'ın da babasının toprağıdır aynı zamanda. Murat sokakta kaldığı için benim de babamın bir karış yeri var, ben de biraz burada feragat edeyim dedi. Ondan sonra Murat yanlarına cezaevinden Sedat götürdü. Sedat cezaevinden Murat'ı kendisi götürdü. Bundan birkaç yıl önce, bir iki yıl önce tam olarak olayları hatırlamıyorum ama Murat üvey kardeşinin üvey kardeşinin hanımıyla bir ilişki yaşandı dendi orada. Bunu da destekleyen Sedat'tı. Orada Murat'a sahip çıkan Sedat'la Nesrin'di. Murat'a ev tutan bunlardı. Ama o kadın da ikinci ayaklı bir kadın olduğundan çok ilişkileri sürmedi. Murat o yuvayı da kuramadı. Tekrar orada da bir darbe yedi. Çünkü o üvey kardeş hanımıyla da sıkıntılar yaşadığı için Murat oradan da ayrıldı. Murat bir şekilde cezaevlerine düştü. Murat cezaevine düşmesinin yüzde seksen sebebi de Havva'dır. Murat'ın gençliğini yakan da Havva'dır. Murat
Bir dakika, çok o nasıl bir çember bu ya? Murat'la ne, Nesrin'i ilişkiye sokan da kimdir?
Havva ile Murat'ı ilişkiye başlatan.
Havva.
Peki bir dakika, bu Sedat'la sizin anlatımınıza göre Sedat'la Nesrin el ele vermişler. Biz bu Murat'ın hayatını nasıl kabusa çeviririz diye oyun içinde oyun planlamışlar.
Evet, aynen öyle.
E peki
Murat'ın hayatı zaten kabustu.
Hayır, öyle bir şey yok.
neyi?
Murat'ın hayatı zaten kabustu. Annesinden babasından ayrılmıştı.
E niye Murat'ı kendilerine kurban seçtiler? Niye Murat'a bu kadar çok zarar vermek istediler? Bundan ne, ne gibi bir çıkarları var Nesrin'le Sedat'ın?
Ece Hanım, Nesrin Sedat'la nasıl tanışmış bir sorar mısın? Bu bir.
Bir dakika, bir, bir dakika dura dura gidelim. Nesrin Sedat'la nasıl tanışmış?
Evet.
Telefonda tanıştık.
Telefonda tanışmışlar.
Evet.
Telefonda nasıl tanışılır Ece Hanım?
Sorabilirsiniz Nesrin'e de.
Ne, ne demek istiyorsunuz yani? Tanışmalarında ne gibi bir ipucu var bizi an, aydınlatabilecek?
Nesrin'le Murat nasıl tanışıp evlenmiştir?
Nesrin'le Sedat.
Evet, Nesrin'le Sedat nasıl tanışıp evlenmişlerdir?
Siz söyleyin.
Telefonda.
İnternetten tanıştıklarını biliyorum.
Ee, böyle evlenen bir sürü insan var.
Tamam, evlendiler. Nesrin de e, Sedat olan şahsiyete kaçtı.
Tamam bundan...
Kaçarak evlendiler. Ta Bursa'dan İstanbul'a. Ama Nesrin Sedat'a kaçtığında Nesrin Sedat'ın çevresi tarafından kaç kere uyarıldı. Bundan sana koca olmaz, bu sana sahip çıkmaz, bu sana koca görevi yapmaz kızım git diyen kaç kişi oldu bu Nesrin'e? Bir de bunu sorun.
Dediler ama ben kaçtığım için ailem bana sahip çıkmıyordu o zamanlar.
E tamam bunda şimdi ben benim sorum bir dakika benim sorum şuydu size.
Pekala, evlendikten sonra aile fertleri bu Nesrin'e sahip çıktı mı çıkmadı mı?
Şimdi benim sorum şuydu size. Tamam zaten bunları Nesrin söylüyor. Bana hiç sahip çıkmadı diyor. Onun için gönlüm kaydı diyor. Hoş dediğim gibi yani aldatma, zina meselesini hiçbir şey meşruiyet kazandıramaz. Hiçbir şey doğrulayamaz. Dolayısıyla da bu ahlaksızca bir şey. Bunu bir kenara koyalım. Ama şunu da söyleyelim. Şimdi benim size sorduğum soru bu değil. Niye Nesrin ve Sedat, ha ki bir tanesine hala amcam diyor, öbürüne yengem demek istemiyor Murat burada ama birine ısrarla amcam diyor hala. Amcası ve yengesi niye bir insan el ele verip de bir insanın hayatını karartmak istesinler? Yani bundan ne gibi bir çıkarları olabilir?
Hemen ben orada size şöyle bir şey söyleyeyim. Nesrin Sedat'la evlendikten sonra Murat'ı tanıdı. Murat'la Havva'nın ilişkisini Nesrin kıskandı.
Nereden kıskanacağım ben ya?
Onların evlenmesini istemedi.
Ya niye yalan konuşuyorsunuz?
Murat'ı mı kıskandı? Murat'ı mı sevdi?
Murat'la Havva'nın evlenilmesi istenilmedi.
Bir dakika, o Havva'yla Havva'yla onlar tanıştırmadılar mı şeyi, Murat'ı?
Onlar tanıştırdılar. Nesrin ilk etapta Sedat'a kaçıp evlendikten sonra Murat'ı sonra tanıdı. Çünkü Murat'ın telefonundan ailesine ulaştı Nesrin birkaç defa.
E bir dakika, ha Havva'yla tanıştırdılar. Ondan sonra Havva ile Murat arkadaşlık ederlerken Nesrin Murat'ı tanıdı ve ondan sonra Murat'ı mı sevdi?
Sevdi değil. Onların arasını tekrar bozdular.
Tamam, niye bozmak istesin? Kız, kız kardeşinin saadetine niye engel olmak istesin? Ancak kendi aşık olmuş olması.
Nesrin, hemen onu ben size söyleyeyim. Nesrin Sedat'la evlendikten sonra Sedat'ın doğru bir eş olmadığını görünce Sedat'ın doğru bir eş olmadığını görünce Sedat aile geçindiremeyecek bir tipte bir adam olduğunu görünce Nesrin kardeşinin de aynı aileye gelmesini istemedi.
Abla.
Ne istemedi? Kardeşinin?
Nesrin, Nesrin Sedat'a kaçıp evlendikten bir süre sonra Sedat'ın iyi bir aile babası olmayacağını anladı.
Onu anladım, onu anladım.
Murat kardeşinin de Murat'la evlenmesini o yüzden istemedi.
Ha aynı, onlar akrabalar diye. Aynı ailedenler diye.
Evet. Evet.
E tamam bunun şimdi şeyle
Evet Ece Hanım.
Ya şimdi olmadı Ece Hanım, bakın olmadı, gerçekten kafamıza yatmadı.
ne alakası?
Önce onların arasında güzel ilişkiyi kıskandığı için evlendirmedin Nesrin.
Burada bir yalan konuşma var.
Hemen ikincisinde de bu sefer e, Sedat'la Murat akraba olduğu için Murat da kötü davranır, ondan ayırdı.
Burada bir de şunu söyle.
Hangisinden ayırdı canım? Niye ayırdı? Sebebi bir taneye indirgar ya.
O arkadaşı ben tanımıyorum.
Evet.
O arkadaşı kimse, sesini de değiştirmişsiniz. Ben Murat'a İstanbul'da da kapımı açtım. Aybas'ta da kapımı açtım. Murat her geldiğinde ben Murat'a kapımı açtım. Burada yalan konuşuyor o arkadaş.
Siz Havva ile Murat'ı niye ayırdınız?
Abla.
Ben, hiç, ben ayırmadım.
Ece abla. Canlı yayına bağlatabiliyorsanız ben, benim de bir tane var, o da bağlansın.
Bağlansın da yani şunu demeye çalışıyorum. Ben anlamadım zaten. Niye siz el ele verip Sedat'la Murat'ın hayatını mahvetmek istediniz? Böyle bir şey yapmaya kalkıştılar mı?
Ö-
Senin hayatını mahvetmeye çalıştılar
Ablam ben bir şey daha söyleyebilir miyim?
öyle bir şey yok.
mı?
Yaptılar.
Ablam.
Yaptılar de anlat.
Niye yaptılar?
Öyle bir şey yok.
Ben de niyet işte o açıklama içeriği bilmiyorum. Niye yaptılar?
Ablam.
Bir şey soracağım sana e, Nesrin. Sen hani e, hamileydin ya, üçüncü çocuğuna hamileydin ya. O çocuk düşürme meselesine benim kafam takıldı.
Evet.
O çocuk düşürme meselesinde ne oldu da sen o çocuğu düşürdün?
Abla çocuk düşürme diye bir şey yok. Ben zaten çocuğu çocuğu ultrasonda gördüm de ölmüş dediler zaten. Ne, nasıl öldüğü de belli değil dediler. Her şekilde ölmüş olabilir dediler.
Bir.
Yani
Ya bu hastane kayıtlarında da belli zaten.
e peki sen niye Sedat'a e, ilaç içirdi bana, üçüncü çocuk benden olsun, zaten iki çocuk, e, üçüncü çocuk hakkın yani bir tek hakkın kaldı, iki çocuk sezeryanlı olduğu için e, bir tek hakkın kaldı, o da benden olsun dedi diye mektup yazmışsın, öyle mi Sedat?
Aynen. Ablam.
Hayır, o mektup da nereden çıktı?
Çok farklı konuşuyorlar. Bana Bursa'da farklı anlatıyor. Dün, dünkü programda mı, önceki programda Murat karnıma tekme attı diyor. Bir hafta önce çocuğun anne karnındaki...
Ya Murat karnıma tekme attı demedim ben.
Bir saniye.
Murat beni itikledi, yere düştüm dedim.
Bir saniye. Bir hafta önce anne karnındaki çocuğun kalp atışlarını duyuyorum. Eşim bana olayları anlatıyor. Otopsiye gidiyor kendisi. Orada öğreniyor, öğreniyor kendisi, bana telefon ediyor jandarma, diyor ki anne karnındaki çocuğun ölmüş.
Ya Sedat.
Ben de diyorum falan yere devlet hastanesine götürün, ben de oraya geçiyorum. Gittim hastanede ölü çocuğu dünyaya getirdiler. Ama Bursa'ya gitti, bana diyor ki ilaç içtim.
Ya ilaç içtim demedim ben sana.
Sana öyle mi dedi Bursa'da?
Nesrin kendisi öyle söyledi.
Sedat ne yalan konuşuyorsun ya.
Zor, Murat ilaç verdi, ben onu içtim. Bir de
Murat sen ilaç verdin mi ona?
Hayır, öyle bir şey yok.
ablam bir de size şunu söyle, söyle, sormak
Peki
Uydur.
istiyorum ben.
sen onu ittin mi yere?
Yok, öyle bir sahne de yok. İkisi de yok.
Annesini, Sedat'ın annesini kurtarırken itikledi.
Ne zaman kurtardı?
seksen milyonun önüne çıkıp da karşıdaki bayan kendini aşağılar mı? Böyle cinsel istismar konuları, aşk mektubu konuları kendini lezir eder mi? Siz de bir bayansınız. Türkiye'de kaç, tane, kaç milyon tane de bayan var. Böyle bir konuda bir bayan kendini lezir eder mi? seksen milyona.
Ben etmez diye düşünüyorum tabii ki. Yani etmez.
Yani ben niye ben niye böyle bir şey söyleyeyim ki öyle bir şey olmasa? Niye kocama böyle bir şey söyleyeyim ki?
Murat, burada sen gerçeği söylemiyorsun. Mesela yengenle konuşurken sus daha filan diyorsun. Demek ki özel aranızda iyi bir ilişki vardı. Ona bağ sus daha filan diyebiliyorsun. Sen onun yani eşi gibi konuşuyorsun.
Hocam size ek olarak bir de şey, Sedat'ı da eşitlemiş.
Ee, yengesi gibi konuşmuyorsun.
Sedat'tan amcam diye bahsetmiyor da Sedat diye bahsediyor zaten.
Amca deme diyor hocam, ne yapayım ya?
Hayır hayır. Nesrin'le konuşurken de Sedat nerede diye soruyormuşsun zaten.
Biz biz normalde de amca mamca konuşmuyorduk.
Amcam nerede diye değil. Sedat nerede?
Buraya gelmeden önce görüşmemize ismen konuşuyorduk.
Ya bunların aralarında, bunların ikisinin arasında büyük bir aşk mı diyeyim, meşk mi diyeyim, her şey var bunlar ikisinin arasında.
Yaşımız şey değil.
Ama ikisi de şu anda inkar etmekte. Ya ablam, beni
Sen bu bakışmaları falan ne zaman gördün ikisinin arasında? Hani yemek yerken birbirlerine bakıyorlardı, bakışıyorlardı.
kardeşinin düğünü vardı. Kardeşinin düğününe
Abla,
Yani o iki buçuk
gitmeden bir hafta on gün önce.
ab,
aylık sizin evinizdeki süreçte mi? Yoksa ilk on dört günlük karantinada mı?
Aynen aynen. Ee, karantinası bittikten sonra devam ediyordu bizim evde kalmaya.
abla onun tanıklarını canlı yayına alıyorsunuz da benimkileri niye almıyorsunuz?
iki bin yirmi yılının
Söylesen arkadaşlarımıza kim olduğunu, kimi istediğini, kimin tanıklık edeceğini, arayalım onu da.
iki bin yirminin yedinci ayın on dokuzunda.
Tamam.